Bu videoda çok bilinen suluboyaları inceleyeceğiz. Bana sürekli White Nights mı, Van Gogh mu, Sonnet mi vesaire diye soruyorsunuz. Bugün artık bunları beraber inceleyelim dedim. Videonun başından söyleyeyim, en iyi boya şu, en kötü boya şu, şunu alın bunu almayın demeyeceğim. Bunların hepsi öğrenci kalite setler ve birbirlerinden çok da farklı değiller. Kimisi bir seti beğeniyor, diğerini beğenmiyor. Aslında hepimizin boyalardan beklediği şey de farklı. O yüzden benim beğenmediğim bir şeyi bir başkası gayet de sevebilir. Öğrenci kalite setlerin içinden iyi boya da çıkabiliyor, iyi renk de çıkabiliyor, kötü renk de çıkabiliyor. Ben tek tek setlerden bahsederek hoşuma giden ve gitmeyen taraflarını anlatacağım. Tüm boyalar için siyah şerit testi yaptım. Siyah şerit testini boyanın opaklığını ölçmek için kullanabiliyorsunuz. Bunun için waterproof dediğimiz suya dayanıklı bir marker'a ihtiyacınız var. Eğer boya kapatıcıysa siyah şerit üzerinde boya kalıyor. Kapatıcı olması, opak olması sulu boyada çok tercih ettiğimiz şeyler değil. Kağıdın beyazlığını ve ışığı kullanabilmemiz için saydam boyalara ihtiyacımız var. Guaj akrilik olanlarda ise opak olanlar gayet iyi oluyor. Benim sulu boyada aradığım üç özellik var. Birincisi transparanlık. Boya opak olduğunda diğer boyalarla karıştırıldığında çamurlaşıyor, rengi cansızlaşıyor. Boya kağıtta kuruduğunda cansız bir görüntü çıkıyor ortaya. Boyayı canlandırmak için bu sefer ikinci kat boyaya, üçüncü kat boyaya abanıyorum. Bu sefer de kağıt full boya olduğu için ışığı kaybediyorum. Sulu boyalarda aradığım ikinci özellik canlılık. Renkler kuruduğunda canlılığını korusun istiyorum. Tek kat boya yeterli olsun. Bir önceki özellikle de aslında birazcık bağdaşıyor. Aradığım üçüncü özellik ise kalıcılık. Bu özellik boyalarda light fastness ya da permanency olarak da geçiyor. Boyanın ışığa ne kadar dayanıklı olduğunu gösteriyor. Yani çalışmanızı yıllar boyunca sararmadan, solmadan tutmak istiyorsanız bu özelliklere setleri satın almadan önce bakmanız lazım. Her rengin light fastness derecesi farklı oluyor. Ee, bu setlerin kutularında bu özellikler ayrıntılı olarak veriliyor. Birçoğunun kutusunda veriliyor aslında. Bazılarının ise internet sitelerinde yer alıyor bu bilgiler. Sulu boyalarda aradığım özellikler genel olarak bu şekildeydi. O zaman White Nights'la incelememize başlayalım. White Nights çok kullandığım bir set olsa da sarı ve kırmızısının opak olması boyarken işimi çok zorlaştırıyor. Onun dışında renkleri genel olarak canlı, boya çabuk çözünüyor. E, set kapağını palet olarak kullanmak işimi kolaylaştırıyor. Ama boyanın konulduğu bölmeler çok kullanışlı değil. Boya alırken fırça kenarlara çarpıyor ve etrafa boya sıçrıyor. Yine de tabletlerin büyük olması benim için tercih sebebi. Sennelier'e gelirsek, artık nasıl okunuyorsa, bu set beni biraz hayal kırıklığına uğratan bir set oldu. Kutusu inanılmaz güzel. Gördüğüm en güzel sulu boya kutularından biri. Gelin görün ki renkleri aradığım özelliklere çok da sahip değil ama internete baktığımda genel olarak bunun sevildiğini de gördüm bu setin. Kırmızı rengi için Primary Red diyor ama sanki Primary Red Hue gibi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama pembeye çalan bir rengi var. Buna karşılık sarı rengi canlı ve transparan. Bu setteki açık mavi gördüğüm en kötü renklerden biri. Jelimsi bir kıvamı var, hiç canlı değil. Aynı şekilde açık kahverengisi de kötü.
Renklerin çoğu transparan ama dediğim gibi cansızlar. Benim bu altı set arasında en sevmediğim bu set oldu. Belki siz seversiniz. Bu arada bir seti iyice tanıyabilmek için bir süre e, çalışmak gerekiyor onunla. Alır almaz böyle iyi midir kötü müdür diye bakamıyorsunuz çok fazla. Çok beğendiğiniz bir set e, birkaç çalışmadan sonra çok da beğenmediğiniz bir set haline gelebiliyor. Üçüncü inceleyeceğimiz set çoğumuzun ilk kaliteli sulu boyası Van Gogh ya da Van Gogh, artık nasıl telaffuz ediyorsanız. Van Gogh renkleri genel olarak canlı ama siyah şeridin üstüne baktığımda o kadar da transparan olmadıklarını görüyorum. Buna karşılık kalitesi kötü diyebileceğim bir renk yok. Bütün renkleri güzel aslında. Gelelim Sonnet'e. Sonnet'in yirmi dörtlü setini çok seviyorum ama bunun için mantıklı sebepler sunamam. E, sulu boya yapacağım zaman genel olarak elim Sonnet'e gidiyor. Renkleri canlı ama renklerin light fastness özelliğine baktığımda çok da yüksek olmadıklarını görüyorum. Yani yirmi beş elli yıl sonra yaptığım resimler solmuş olabilir. White Nights ve Van Gogh kadar değil ama Sonnet'te de opak renkler var. Bir de karton kutuya sahip olduğu için kapağını palet olarak kullanmak gibi bir şansım yok. Bir sonraki setimiz Kuretake. E, bu da beni biraz hayal kırıklığına uğratan setlerden biri. Setin görünüşü çok güzel ama renkleri bir Van Gogh kadar canlı değil. Bu sette de palet yok ama şu plastik parçayı palet yapabiliyorsunuz kısa süreliğine de olsa. Tabletler geniş olduğu için fırçaya boya almak çok kolay ve boya çok kolay çözünüyor. Bu setle bir çalışma yaptığımda aslında renklerin çok istediğim gibi kaynaşmadığını fark ettim. Ee, özellikle geniş alan boyayacak olsam muhtemelen bu seti tercih etmem. Ama bu setin de çok fazla seveni var. Belki siz de onlardan birisinizdir. Son setimiz ise Holbein. Ee, diğerlerinin aksine Holbein'i tüpten kullanıyorum. Daha doğrusu kendi edindiğim bir palete boyaları sıkıp kurutarak kullanıyorum. Ee, Holbein kullanmak genel olarak hoşuma gidiyor. Boyaları çok çabuk çözünüyor. Setlerimiz bu şekilde. Videonun başında bahsettiğim üç özelliğe göre bu setleri sıralayacak olursam, transparanlık için sıralamam Sennelier, Kuretake, White Nights, Van Gogh, Sonnet ve Holbein olurdu. İlk ikiyi seçmek zor olmadı ama son dördü birbirine çok yakın. Yani çok çok yakın. Bu sıralama tamamen benim kişisel testlerime dayanan kişisel görüşümdür. Bunu da hatırlatayım. Canlılık için sıralamamsa Sonnet, Van Gogh, Holbein, White Nights, Kuretake ve Sennelier. Burada da ilk üçü birbirine çok yakın. Kalıcılık sıralaması yapmamsa biraz zor. Ee, mesela Kuretake'nin ne kutusunda ne web sitesinde renklerin özelliklerini göremedim. Ee, Sennelier için de aynı şekilde. O yüzden bunu atlıyorum. Video bu şekilde. Umarım bazılarınızın sorusuna cevap olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere.